Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ümit, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Önceden de bir kanalım vardı arkadaşlar. Yani orada Minecraft videoları çekiyordum. Yani burada da artık yani yeni bir kanal açtım. Bu kanalda da Brawl Stars videoları çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16 karakterim var arkadaşlar. Yani çok şanssızım bunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da böyle bazı sayılar var. Onda da kayıt yapmak için zaten sesim çok iyi gelmeyebilir, kusura bakmayın. Yani arkadaşlar şu an bununla oynayacağım. Zaten kupamı görüyorsunuz 4 150'ye geldiğimizde bunları da Shelly'e vermeyi düşünüyorum. Yani arkadaşlar birkaç hesabım daha var. Onlarla da oynayacağım. İsterseniz savaş topumuzu da bir kere oynayalım. Yani yıldız jetonunu alalım. Sonra normal hesaplaşmaya bir gireriz. Yani arkadaşlar umarım internet güzel olur. Evet. Gel buraya bakalım. Gelin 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 gelin. Gel gel canım, gel buraya. Lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel gel. Gel. Aha top benim. Of. Of be arkadaşlar, takımımız hiç iyi oynamıyor. Önü de açtılar kendilerine. Gördüğünüz gibi. Hayır ya. Arkadaşlar yani şu an benim bir takımım olmadığı için çok güzel oynayamıyoruz. Görüyorsunuz zaten. Hayır, hayır, gol atma. Sen git oradan. Hayır, hayır, sakın. Sakın bak. Sakın ama sakın ya. Arkadaşlar ilk maçımızda çok kötü oynadık. Boş verin, ben bu yıldız jetonunu sonra alırım. Biz bir şeye girelim. Hesaplaşmaya arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani oyuna para yüklememi istiyorsanız öncelikle abone olmalısınız ve like atmalısınız arkadaşlar yani. Çünkü şu an bir gelir olmadığı için yani oyuna da para yükleyemiyoruz. Yani eğer abone olup like atarsanız 1000 aboneye ulaştığımızda zaten gelir kazanıyoruz. O gelirlerin hepsini de Brawl Stars'a yüklemeyi düşünüyorum. Yani başka oyunlarda isterseniz arkadaşlar yani oynayabilirim. Ha, çabuk çabuk. Al bu ikisini de. Sanırım birinci burası. Of ya, internet hatası verme ya. Bir çalılara bakalım. Arkadaşlar yani bir zamanlar ben bu videoma izleyeceğim, merak etmeyin yani. Hayır hayır ya.
Bakalım sonra nasıl olacağız. Yani sizlerle beraber hani büyüyecek bu kanal. Lan bir kupa kalmış lan. Bunu da rütbe 15'e getireceğim arkadaşlar. Yani bütün karakterlerimi rütbe 15'e kadar getirmeyi düşünüyorum yani. Zaten biliyorsunuz bu koronavirüsten dolayı da hiçbirimiz evden de çıkamıyoruz. Yani hadi çabuk çabuk canım, çabuk ol. Arkadaşlar bu hesap çok şanssız bir hesap. Yani şimdiden söyleyeyim size. Yani daha 16 karakterim var. Saçmalığa bakın. Ben geleyim mi oraya? Sen bir dışarı çık. Sen bir gel buraya. Hayır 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 hayır. Hayır be. Tamam tamam tamam, sen bırak beni. Bırak peşimi ya. Arkadaşlar çok şanssızım. Yani şimdilik yani pro değiliz. Biraz yani noobluk var. Ama daha oynayamıyoruz. Ama geliştireceğiz kendimizi arkadaşlar. Aslında arkadaşlar yaklaşık bir ay önce ben bu hesabı açmıştım. Yani siz yani önceden de planlıyordum yani video çekeceğimi. Yani sonra video çekemeyince gel sen buraya. Seni rahat bırakmam ben, merak etme. Tamamdır, aferin. Burayı da az bıraktı. Aha Allah, birisi geliyor oradan. Aha bulmuş. Bul. Hadi orada kal. Hadi canım. Ama buldan korkuyorum lan. Oraya gittiğimde. Durun arkadaşlar, burası daha büyümeden hemen gidip alıp gelelim. Lan çabuk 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 git. Bak ya, bak ya. Hileciye bak. Umarım 3 kupa verir. Arkadaşlar ya kaç maç oynadık hala bunu bir rütbe 14'e getiremedik ya. Arkadaşlar bu maçta güzel oynayacağım. Yani bakalım nasıl oynayacağız. Dur. Yavaş oynayalım. Yani daha güçlü bir karakterimiz olmadığı için hemen atlamayalım herkese. Yani enayi miyiz biz? Yani arkadaşlar bu ilk videolarımda beni izlemeyebilirsiniz. Yani kötü de diyebilirsiniz videolarıma. Ama normal şimdilik arkadaşlar, yani geliştireceğim kendimi. Ben bu Rico'ya gitsem mi? Bu Rico bir gelse buraya. Tamam gel sen buraya. Sen benimsin artık. Sen benimsin. Yani kimin sataştığını iyi bil. Dur bir pusalım birazcık arkadaşlar. Yani öncelikle bir Leon da gitti be. Leon da varmış orada. Bir şey olmaz. Leon da bizim için temizlediler. Yani Tamam ya 4. Ama biz birinciliği oynamak istiyoruz. Değil mi canım? Aha. Boya bak bu. <gasps> Bo sen onu alma. Alma sen onu, alma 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 alma. Of çok güzel. Hayır ben alacağım onu. Hayır be ben alacağım. Ben alacağım diyorsan ben alacağım onu. Gel sen buraya bir. Tamamdır arkadaşlar. Böyle birinci olacağız. Böyle oynayalım ya. Bu ne ya? Tamam. Bunu da 14. rütbeye kadar getirdik. 34, 44. Level 37'ye geçmemize çok az kaldı. 27, 72. Arkadaşlar yani yorumlara yazın. Ben bu kutuları biriktireyim mi? Bu nasıl arkadaş ya? Bu kutuları biriktireyim mi arkadaşlar, yoksa videolarda mı harcayayım? Arkadaşlar bazıları çıkartmak istiyorum. 10.000'in altında olanları çıkartayım ya ben en iyisi. Bazıları hariç yok. Bunu tanıyorum, o iyidir yani. Dur. Sen git. Evet arkadaşlar ben sonra yaparım bunu. Arkadaşlar burada da amcamın oğlunun hesabı var, gördüğünüz gibi 17 karakteri var. Yani dün Piper'ı çıkarttı. Gizemlisi var, ne isterseniz var. Bu da kardeşimin hesabı. Dur. Birazdan da beraber oynayacağız. Ama arkadaşlar bu onun sadece... Yok, bu benim diğer hesabım arkadaşlar. Yani bu benim diğer hesabım. Kardeşiminki burada olmaz. Aha, Laskopat yapmış ismini. Yani onun da böyle karakterleri var yani. Onun da iyi karakteri var. Hatta arkadaşlar şimdi oyuna girsin, beraber de oynarız. İstersen oyuna gir İsmail. Seni bekliyorum. Dur bakalım bu gelecek mi? Yani arkadaşlar yani Laskopat'ı tanımayan yoktur. Yani zaten o yüzden ismini o da Laskopat yapmış. Herkes onu Laskopat sansın diye. Girdin mi oyuna? Girdin mi oyuna?
Bekle giriyorum.
Oo, çabuk ol ya. Benim hesapta mısın? Çabuk hesabımdan çık be.
Tamam çıktım.
Tamam arkadaşlar. Birazdan arkadaşlar yani diğer bölümde yani o yapalım. Diğer bölümde de diğer hesabımı göstereceğim size. Tamam girdin mi? Hadi. İstek attım sana. Lan niye bu kadar donuyor bilmedim. Arkadaşlar o da az önce bunu çıkarttı Penny'i. Buradaki ücretsiz kutulardan. Sen onunla oyna ya da. Oyna oyna. Keşke yakın mesafe alsaydın ya. Güzel oynayalım ha.
Arkadaşlar bu maçı da yapalım, sonra kapatacağım. Yani videoyu. Videoyu arkadaşlar kısa mı yapalım, uzun mu yapalım? Ona siz karar verin. Çabuk gel. Gel İsmail. Tamam, onlar azalsın canını. Tamam tamam tamam. Aha benim olacak. Sen gittin. Oğlum sen. Sen kime artistik tasladığını sanıyorsun? Bu arkadaşını almamız gerek. Hayır, sen ona gitme. Ona gidersen yandık biz. Biz yandık. Yandık lan, yandık yandık. Ha? Bot oldu. Hadi. Enayi. Max. Lan. İsmail sen ne ara öldü?
Ben öldüm ya.
Boş ver. Aha tikler falan var. Çabuk gel.
Bir dakika. Bir saniye.